Ses var, görüntü yok abi.
Abi bana birisi vuruyor.
Aynen. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada böyle? Büyülü perili eve mi geldik? Ne oluyor? Perili ev mi burası ya?
O nerede bu?
Bir tepede var. Toki'de var. Ananı. Lan bu ne? What?
O ne?
Abi duvar bana yumruk atıyor. <laughs>
Bu ne abi?
Abi duvarın kolları var abi. <laughs> Bu ne? Lan bu nasıl hile?
Abi demek
Bu ışınlanan topik sürekli ışınlanıyordu abi bu adam. Speed de var bunda. Bu adam sürekli ışınlanıyordu.
bu ne abi?
Ulan yumruk atan duvar mı olur? Bu nasıl bir şey?
Sen ne yapıyorsun abi? Aha kafa çıktı burada.
<laughs> Yemin ederim de. O beni düşür. O Arabik bu. Abi adam görünmeden beni düşürdü yumrukla. Adam görünmeden yumrukla düşürdü beni. Abi bak şurada bak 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 bir şeyler çıkıyor oradan göre. Ananı avr. Smoke attı.
O ne? Aha smoke attı. Lan duvar smoke attı.
<laughs> Duvar smoke attı diyor Samet abi. Lan oğlum sen ne yapıyorsun topik hileci? Ağzına yüzüne çakacağım ben seni. Şurada hiçbir yerde. Arkadaşlar adam ölümsüz. Bakın hiçbir şekilde ölümsüzlük hilesi var. Adamın hem ölüm onun avradını.
Abi bu ne? Aha.
Aklım çıktı. Bir dakika. Ulan Arabik. Ulan Arabik.
Ma sen ne yüzsüz bir adam çıktın be. Ve sizin soyunuzu sopunuzu bitirecek be kardeş bu oyunda. Bak bak bir de tebrikler yapar. Al. Al. Şimdi bekle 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 bekle. Taktiği söylüyorum, bekle. Hey! Hey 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 hey, cheater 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 cheater. Come to military bro. Come to military. Come to military you fucking cheater. Come to military lan.
Да, блядь, заткнись.
Tamam tamam. Tamam, güzel güzel güzel. Arkadaşlar güzel. Erkekliğin %90 dediğim gibi kaçmaktır. Adam militariye yollayalım, o gitsin. Sinirlendi şu an, canı sıkıldı. Onun böyle ilaya asosyal bir gerizekalı olduğundan dolayı nasıl bu bana bunu diyebilir? Ben bunu bu hileyle öldürmem lazım. Yeteneksiz bir gerizekalı olabilirim ama bunu öldürmem lazım.
Doğru uğurlayalım belki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tekrar hilelere öldük. Düşürdüm arkadaş, ölmüş durumda. Bakalım hilenin neleri varmış. Evet. Evet, çok güzel uçuşa gerçekleştiriyoruz arkadaşlar, sizlerle gördüğünüz gibi. Bakayım biz de büyük ihtimalle buradan bir uçuş gerçekleştireceğiz. Evet, suya düştü şu anda salak arkadaşım ama hile olduğumuz için suya düşmemizin hiçbir önemi yok bizim için. Birazdan sudan çıkıyoruz, hiç merak etmeyin. Burada bir tane botu gördüğü için direkt botu da öldürüyoruz tabii ki de. Evet bakalım, benim son zamanlarda en çok sevdiğim aktivitelerden bir tanesi bu şekilde hileleri izlemek arkadaşlar. Böyle iniyoruz, 7-8 tane kill alıyoruz ve hilelere ölüyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşımız mükemmel şekilde uçarak kelepçe spreylerini atarak etraftaki botları öldürmeyi tercih ediyor.
Yine mi ya? Abi inanamıyorum. Eğlence moduna giriyoruz artık sizlere video çıkarmak için. Yine uçanlar kaçanlar, evet.
En az bir 15-20 kill vur diyor. Ama bu adamlar niye nasıl böyle tarıyor lan? Daha yeni düştük ha. Ben erken de atladım. Nasıl tarıyor? Hile misin? Bir saniye. Allah'ını seversen. Hile misin? Merak ettim. İzliyorum lan. Hadi bakayım. Zıplamaya bak. Baba baba. Helal lan. Helal lan, vurdu be. Helal lan sana. Arkadaşlar. Hileciyi öldük. Hileciyi izliyoruz. Bakalım neler yapacak abi. Neye niyet, neye kısmet. Godzilla setimiz neye kurban gitti. <laughs> Lan ayı ola ayı, yavaş lan. Bir dakika, bunlar tüm takım mı hileci? Allah'ını
Geliyor geliyor.
Sen mi ban attırıyorsun hilecilere?
Sen attırmıyorum da gerekirse attırıyoruz yani.
Hadi o zaman elinden gelen ardına koyma da görelim.
E ne yapabiliyorsun? Uç bakayım.
Sen gel yanıma ya. Ben de hüner çok, merak etme sen.
Abi çıldıracağım ya. Ya var ya ben 8-9 saat 10 saat belki maçlara giriyorum, hileler ölüp çıkıyorum. Bir tanesiyle şu an burada konuşuyorum ya. Ya benim ekmeğimle oynuyorsun ya, ne diyeyim ben sana ya.
Valla sen de şu an benim ekmeğimle oynuyorsun ya. Ben de bunu satıyorum sonuçta.
Sen yazdın bana kardeşim, ben mi sana dedim gel bana yaz diye.